MasterChef'te bu hafta mavi takım kaptanlığı için yarışmacılar Danilo Şef'in meşhur tiramisu tatlısını yaparlarken en iyi tiramisu'yu yapan isim Hakan oldu. Hakan mavi takım kaptanı olurken kırmızı takım kaptanı olarak da Beril'i seçti. Hakan'ın kaptanlığında mavi takım, Beril'in kaptanlığında kırmızı takım bu akşam haftanın ilk dokunulmazlık oyunu için karşı karşıya gelecekler. Şefler yarışmacılardan dünyadan sokak lezzetleri yapmalarını isteyecekler. Birinci dokunulmazlığı kazanmak için yarışmacılar ellerinden gelen tüm mücadeleyi verirken tadım esnasında Somer Şef, bizim burada bazı kurallarımız var ve bu kurallara hala alışamadınız. Biz sıfır dedikten sonra tabağa dokunmamanız gerektiğini söylemiştik. Ama bir arkadaşımız tüm uyarılara rağmen süre bittikten sonra tabağa maydanoz atmaya devam etti. Bu yüzden de yemeği iptal oldu ve fragmanda bu kişinin mavi takımdan Nevzat olduğu gözüküyor. Eksik tabakla yarışan mavi takıma karşı kırmızı takım bu akşam birinci dokunulmazlık oyununu kazanan taraf olacak. Sizce hangi takım kazanır? Hangi takımın kazanmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.